Aynı evde yapılan.
Yok, bildiğimiz elde.
Abla bu kedileri niye zehirlediniz siz böyle?
Tipi bak ya. Zehirler miyim ben bu?
Can, canlı yayınlıyorum şimdi, sen ne olacak?
İstediğin kadar canlı yayınla.
Hayvanlara yazık değil mi?
Hani o uyuyor ya benim oğlu kızım. Bu kız, bu oğlan. İşte ağzını açmış yatıyor.
Abla bir şey söyleyeyim mi?
Horluyor. <laughs> Uykucu.
Abla bir şey söyleyeyim mi?
Efendim?
Bu benim kedime çok benziyor.
Değil mi?
Evet, ismi de Dido'ydu.
Bu bir tanesi için mi aldınız kitabın?
Bu iki tane kitap, iki veya dört kitap kaplıyor.
Ama kayboldu.
Bir tanesi.
Hı hı, bir tanesi.
Bunlar ne kadar var tanesi şimdi?
On tane.
O kadar
Ağzını
Tanesinde.
alışmışlar ki.
kapat.
Hı hı.
Ağzını kapat, sinek girmesin.
Yavrum,
Neyse o diğerlerine bakın. Seninki de ağzını açıyor muydu? Ne? Seninki de ağzını açıyor muydu?
bunu alayım
Bu o kadar koşturdu, o kadar
Yani arada bir.
Kalsın. Şunu alayım.
yaramazlık yaptı ki.
Bir şey söyleyeyim mi? Böyle, böyle bir şey vardı göz göz.
Kendinden geçti artık. Şuna baksana. Hiç.
Mesela
Koştura koştura.
Dünyasından vazgeçmiş.
Bu mu
Tamam. Teşekkür ederim.
isterseniz?
Gerek yok ya.
Tamam. Hoş geldin.
Bunlar abla çok mu oynadı bunlar? Niye bu kadar yorgunlar ya?
Oynuyoruz diye. Bir saattir çekim mi yapıyorsun Allah'a sen?
Evet.
Hiç olmuyor çocuğum poşlar versin şöyle çoğula.
Oh, uyandı hele şükür.
Uyanmış o. Heh.
Aha, ona bir de videosunu çekeyim normal azdır. <laughs> Canlı yayın.
Güzelliğime baksana ya. Güzelliğime baksana ya.